Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere görselde görmüş olduğunuz kazağın örneğini anlatacağım. Örneğimiz sadece düz ve ters örgüden oluşuyor. Bu nedenle örgüye yeni başlayanların bile rahatlıkla yapabileceği bir örgü modeli. Ben burada bir örneklik ilmek attım ve bir tekrar ördüm. Şimdi üzerine karttan baştan başlayarak anlatacağım. Ee, ilmek bilgisine gelince yeşil çerçeve alan sizin tekrar kısmınız ve on iki ilmekten oluşuyor. Örnek bütünlüğü için altı başa altı da sona ilmek ilave edilmiş. Toplam yirmi dört ilmek atarak ben başladım. Dediğim gibi on dört, pardon on iki ve katları artı altı başa altı sona örnek bütünlüğü için ilmek ilavesiyle başlayacaksınız. Şimdi kartın birinci sırasından anlatıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, çarpılar ters, çizgiler düz demek. Şimdi dört düz, dört ilmek düz. Şimdi kartta yeşil çerçeveli alan tekrar kısmına geçiyorum. dört düz, dört ilmek ters, tekrar dört ilmek düz ve şimdi örnek bütünlüğü için sona ilave edilmiş altı ilmeğimi dört düz, iki ters olarak örüyorum. Arka sırada ise örneklerimiz, evet, ilmeklerimiz pardon, gelişine göre örülecek. Önde düz ördüklerimiz, arkada ters. Önde ters ördüklerimiz, arkada düz. Evet, üçüncü sıradayız. üç ters, altı ilmek düz, altı ilmek ters, altı ilmek düz, üç ilmek ters. Arka sıra yine aynı şekilde. Beşinci sıradayız. dört ilmek ters, dört ilmek düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz ilmek ters, iki düz, pardon dört düz, evet, dört ters. Arka sıramız aynı şekilde. Yedinci sıradayız. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters, iki düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ilmek ters, iki düz ve beş ilmek ters. Arka sıra tamamı daha önce ördüğümüz gibi ilmeklerimiz gelişine göre örülecek.
Dokuzuncu sıradayız. dört düz ile başlıyoruz. dört ters, sekiz ilmek düz, dört ilmek ters, dört ilmek düz. Arka sırayı aynı şekilde örüyoruz. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey. Bu örnek biraz kalın ipte daha gösterişli duruyor. Tercihinizi ona göre yapın. Benim burada kullandığım ip bu örnek için biraz zayıf kaldı. on birinci sıradayız. üç düz, altı ilmek ters, altı ilmek düz, altı ilmek ters, üç düz ve sıramı tamamladım. Arka sırayı aynı şekilde örüyoruz. on üçüncü sıradayız. iki düz, sekiz ilmek ters, dört düz, sekiz ilmek ters, Ve iki düz. Arka sırayı yine aynı şekilde örüyoruz. Evet, örneğimizin son sırasındayız. Bir düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ilmek ters, iki düz, on ilmek yine ters, bir düz. Arka sırayı yine aynı şekilde örüyoruz. Gördüğünüz gibi oldukça basit bir örgü modeli. Sadece düz ve tersten oluştuğu için örgüye yeni başlayanlar bile rahatlıkla yapabilir. Sadece kazakla sınırlı değil, süveter, hırka, dilediğiniz her türlü yerde örneği kullanabilirsiniz. Arkadaşlar, bir örnek boyu da birlikte ördük. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.